Bu süreç biraz zorlu bir süreçti bizim için. Doğuma kadar tabii ki son hafta olması nedeniyle de çok fazla korku yaşadım. Çok fazla ağladım. Bebeğime kavuşabilecek miyim? Ona da herhangi bir hastalık bulaşacak mı diye çok endişelendim. Ama bu süreci güzel idare ettik. Doktorlarımızın yardımları sayesinde. Ben de kuvvetli olmaya çalıştım. Doğumumuz gerçekleştikten sonra da emzirmenin önemini bildiğim için, anne sütünün değerini bildiğim için, çocuğuma kendi sütümün ne kadar faydalı olacağını bildiğim için onunla birlikte, emzirmeyle birlikte hikayemizi tamamlamış olduk. Ben ilk etapta çok korktum. Çocuğumu tabii ki 9 ay boyunca kucaklaşmayı, bebekle kavuşmayı bekliyorsunuz. Ben kucağıma alamayacağım, kokusunu duyamayacağım diye çok korkmuştum. Fakat sürecim öyle olmadı. El hijyenim, genel vücut hijyenim ve tabii ki maskemle birlikte bebeğime kavuştum, kokusunu duyabildim. O da tabii ki her annenin yaşaması gereken ve mutluluk verici bir durum. Bu şekilde emzirmemize de devam ettik. Hala da devam ediyoruz. Hijyen, maske olduktan sonra çocuğumuzla bir araya geldik.
Kaygı oluştu ama bunu atlatmak zorundaydık. Bebeğimiz olacaktı çünkü sonuçta. O korku vardı ama bir taraftan da hep iyi olacağımız düşüncesine kapıldık. O şeyle gittik yani, duyguyla gittik. Yani ilk önce internetten açıp izleteceğiz. İnanmam ben, böyle bir şey anlatsalar ben inanmam. Bunu internetten o zaman olursa tabii <laughs> göstereceğiz. İlk önce inandıracağız. Ondan sonra durumu anlatacağız.
Çok güzel yaramış. <laughs> Evet, Büyüdü, büyüdü, çok şükür büyüttük.
Covid gebeliğinde ekstra bir tedavi aslında çok fazla vermemize gerek olmuyor ama iyi bir şekilde takip etmek lazım mutlaka. Çünkü bebekte bir sıkıntı da gelişebiliyor bu süreçte. Yani yine yüksek riskli gebelik kategorisi gibi biz takip ediyoruz Covid'li gebeleri. Zaten doğuma da yakın bir zamanda bu şey gerçekleştirildiği için, enfeksiyonu gerçekleştiği için yakın zamanda da doğumunu gerçekleştirdik.
Evet, korkularım çok fazlaydı. Gerçekten çok korktum.
Daha önceden de konuşuyorduk.
Aynen.
Yani solunum sıkıntısı birazcık başlamıştı. Tabii bu biraz gebelikten ayırt edilmesi zor. Gebelikte de hafif bir solunum sıkıntısı olabiliyor. Bununla birlikte tabii Covid pozitif ve doğuma yakın bir zamanda olması da anneyi de bizleri de tedirgin etti.
Güzel yönettik, iyi geçirdik.
Hep birlikte ama onun için gerçekten biz de böyle görünce çok çok mutlu oluyoruz.
<laughs> Hep birlikte. Teşekkür ederiz.
Dünya Sağlık Örgütü genel durumu iyi olan annelerin, COVID pozitif kesin tanılı ya da olası tanılı annelerin emzirmeye teşvik edilmesini önermekte. Bu bebekte de yine anneyi bilgilendirdikten sonra anne sütünün önemini ve annenin ne şekilde emzireceğini anneye aktardıktan sonra ten tene teması ve annenin emzirmeye başlamasını biz de teşvik ettik.
Bir şey yaparsın sonra.
Tabii tabii çıktı gidince. Biz ayağa kalkalım mı? Ne yapalım biz?
Nasıl yapayım şöyle? Doğduğun gibi durmuyorsun değil mi?